Evet, neyle devam edelim?
Kaslı erkeklerle devam edelim.
Kaslı erkeklere gelelim. Evet. Yazın.
Hep biz kimleri konuşuyoruz?
Hah.
Kim ne bikini giydi, kim ne mayo giydi, ters ışık mı, doğru açı mı? Alın size işte.
Heh.
<laughs>
Yazın gelmesiyle beraber efendim kışın spor salonundan çıkmayan erkekler plajlarda böyle kasıla kasıla yürümeye, pozlar vermeye başladılar.
Ya bir şey söyle. Allah aşkına. Bak çok çok mu?
Kalk.
Bak şimdi.
Hadi.
Ya bu şimdi gerçekten çok mu şey gözüküyor böyle çok etkileyici bir yani çok şişirme, doping belli, hep şişirme.
Nasıl gözüküyor?
Hep şişirme bunlar, sporcular, sporcuların hepsi bilirler, vücut çalışanlar.
Şişirme mi diyorsun?
Aldıkları doping ama doğal durmuyor, bilmiyorum yani.
Ya şimdi sana şöyle söyleyelim.
Çok şişme. Hayrettin'e benziyor bizim bir de yani.
Can'ınki bak Şükrü'nünki ideal gibi sanki.
Komik oluyor.
Biraz da o böyle yeni mi? Ama Kerem'inki bana çok abartı geldi.
Kerem, Kerem şey
İğneyle de yapıyorlar, şişiriyorlar buraları
Evet, ve
ya da şey
yani.
estetikle de yapanlar
alıyorlar.
Estetik nasıl
var. Doğru.
Bir takım
kadınlarda botoks varsa
Doğru.
ilaçlar kullanıyorlar. Evet de ben e, burada Kerem Bürsin'inkini pek normal görmedim. Arnold Schwarzenegger'e benzemiş.
Kerem abartmış sanki.
Hani böyle sanki suratı yaşlanmış gibi duruyor.
Evet.
Ne bileyim fotoğrafta.
tabii vücut çalıştıkça artık gidiyor yukarı taraftan da herhalde yani.
Kerem Bürsin'in bir ara protein tozları kullandığı konuşuluyordu.
<laughs> Ya bu Can Yaman gerçekten çok şişirme yani. İspanya'da falan bu medya, medyacı bir sevgilisi vardı ya biliyorsunuz. Onun medya şişirmeleriyle görüntülenmeleri çok olaylar oldu diye çıkartıldı ama öyle bir şey yok aslında.
Diletto. Diletto'yla
Diletta.
Sevgilisiyle alakalıydı.
Spor spikeri.
Diletta spor spikeriydi
Ama
Evet o var.
sevgilisi.
şimdi oradaki şöhretine...
Büyük medya P R.
Onunla onunla bitti. Yok, Diletta orada spor spikeriydi. Yani hani sen şey mi demeye getiriyorsun?
Ama destek İspanya'daki tabii.
Onun İtalya'da onun desteğiyle mi diyorsun?
Medya açısından. Tabii ki.
Hiç. Bir yere kadar.
Ben öyle düşünüyorum.
O bir yere kadar Mehtap.
O birkaç magazin dergisi için iyi malzeme olabilir ama sonra uluslararası firmaların seni kabul etmesi için sevgiliye mevgiliye bakmazlar onlar yani.
O bir yere kadar.
Ama orada da o P R çok önemli, satmak çok önemli, sunum çok önemli. O yapıldı yani.
Ee, bir, bir bilmiyorum. Önceleri biz de pek hani o havalimanında alkışlara falan inanmadık ama sonra
Ya Allah aşkına şu, şu, şu sağdaki neresi yakışıklı ya?
Ya hayranları çok fazla.
Ha gerçekten şurası ya.
E şimdi zevkler ve renkler tartışılmaz ama kimse de kusura bakmasın.
zevkler ve renkler aynen.
Ne erkeğe ne de kadına bu kadar aşırı kas yakışmıyor.
Yakışmıyor. Ben de senin aynı fikirdeyim.
Evet, evet, evet.
Çok komik ve yapmacık oluyorlar.
Her şey dozunda iyi.
Evet ama bu da aynı dövme gibi bir kas yapınca hastalık geliyor. Orama da bunu yapayım, şurama da bunu yapayım. Aynada da kendimi izleyeyim.
Şu kası da çalıştırayım.
Ya hayatlarındaki kadınlar için çok zor aslında.
Yani Can'ınki limit.
Yani.
Kendini izlemekten kadına bakmaz ki bu adamlar.
Orası öyle. Can'ınki limit ama Kerem sanki biraz abartmış. Zaten hayranları da yazmış ne yaptın kendine diye.
Abartmış o.
Ne yaptı kendine?
Yaşı yaşı büyümüş gibi sanki.
Baksana yaşı işte.
Bir ara protein tozu kullandığı iddiası vardı. Toz filan değil, alın teri diye bir açıklama yapmıştı.
Bak şimdi Kerem'in fotoğraflarında sanki altmış yetmiş yaşlarına gelince fındık kabuğu rengi de boyuyorlar ya.
Nuri Alço.
<laughs> İşte onlara benzemiş.
Nuri Alço rengi.
Doğru.
Onlara benzemiş, özür dilerim.
Doğru. Bak.
Yani bir gençliği gitmiş gibi.
Ya işte burada çok yaşlı gözüküyor.
Kas yapayım derken
Göz çıkartmış.
Göz çıkarmış.
Kaş yapayım derken.
Evet, kaslı erkekleri bir kenara bırakalım. Biraz aşk meşk, kadın erkek ilişkileri üzerine konuşalım. Kiminle konuşacağız? Tabii ki de aşkım kapışmakla.
Uzmanı. Uz ama aşkım ama kaslı erkekleri de konuşalım Gülşen.
Aşkım. Gel. Onları da konuşalım.
Onların da bilinçaltında bakalım ne var? Kas mı var, o mu var, bu mu var? Evet. Aşkım kapışmak bizlerle birlikte.
Aşkım gel.
Günaydın.
Aşkım.
Hoş geldin aşkım.
Hoş geldin.
Gel hemen otur.
Hoş bulduk.
Aşkım bakalım sen de abartılı bir kas durumu yok. Gayet fit duruyorsun ama gayet iyi duruyorsun.
Teşekkür ederim. Sabah sabah iyi geldi.
Çok abarttıklarını düşünüyor musun? Hemen nefes alır almaz soralım. <laughs> Ve bu kadar abartının temelinde çözersin sen şimdi.
Ne yatıyor? <laughs> Bakalım abartılara. Aynen. Ya aslında belli bir e, limite kadar fit olmak kadın için de erkek için de iyi bir şey. Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Şunu anlatabilirim belki. E, kilonuzda ya da fitliğinizde kadın ya da erkekseniz aşırılığa gidiyorsanız orada kendi cinsiyetinizle ilgili bir reddediş vardır.
Hmm.
Aynen. Mesela bir kadın aşırı kilo alıyorsa ya da anoreksiya gibi tamamen kilo
Aşırı zayıf.
Aşırı estetik yaptırıyorsa.
problemi varsa aynen dişiliğe karşı bir e, baş kaldırıştır o. Çünkü çok zayıflarsan kadınlık gider, ço- çocuksulaşırsın.
Hmm. Hmm.
E, Bu erkek için de geçerli.
Evet.
Ee, çok erkeksi olursan artık o şeyden, yaşından uzaklaşıyorsun, başka bir duyguya giriyorsun.
Evet.
E, kendi erkeklik ve kadınlık e, temeldeki o cinsiyetle ilgili duyguya bakmak lazım. Aşırılıklar kaçıştır her zaman.
Aşkım peki bu kadar e, hani spor salonunda vakit geçiren, e, işte kas üstüne kas yapan erkeklerin hayatındaki kadınlar için de iş çok zor değil mi?
Hı hı.
Adam kendini izlemekten,
Evet tabii. Aynen.
Sana bakmıyor.
kendine yatırım yapmaktan kadın kenarda nasıl duracak yani?
Ya şöyle düşün, aşırıysa tabii anlattığım.
Aşırıysa.
Normalde sağlıklı. Aşırıysa artık böyle bir obsesyon geliştirmeye başlıyorsun.
Kendine tapma.
Kendine tapma, bir taraftan da kusurunu da çok bulma.
Hmm.
Şimdi kendime sürekli aynada bakarsam kusurlarıma odaklanmaya başlayacağım. Ama tehlike şu, kusuruma çok odaklanırsam kusurumuna da odaklanmaya başlarım.
Ha, başkasına da takıyorsun.
E çünkü diyelim ki ben sabah akşam salondayım. Sürekli orama bakıyorum olmamış, burama bakıyorum olmamış.
E, var öyle tipler.
Kusurluluk duygum yükseldi.
Hı.
Bu duyguyu taşıyamayınca sana atacağım. Beynim hangi duygu çok yoğun yaşıyorsa dışarıda onu arıyor. Senin kusurun şu, senin kusurun. Bu da ilişkileri bozmaya başlıyor.
Ha. İlginç.
Sağlıksız olmaya başlıyor.
Kerem Bürsin'in kaslı vücudunun sırrını da sırrını da verelim. Beş gün antrenman yapıyor.
Doping.
Güzel.
Ee, karbonhidratlı yiyeceklerden uzak duruyor. Nasıl uzak duruyor? Ben karbonhidratlı yiyeceği al, yiyemezsem, alamazsam doyamıyorum.
Her şeyin içinde karbonhidrat var. Mutsuz oluyor.
Onu söyleyeyim.
Evet, mutsuz oluyor.
Bol bol yumurta. O tabii iki tane, üç tane falan yemiyordur.
Yiyor. Protein.
Kaç tane yumurta yiyordur?
E tabii en az altı tane yiyordur.
Balık, badem, avokadolu salata yiyormuş.
Hı.
Günde iki litre de su içiyormuş.
Onda sebebi şu ama şimdi karbonhidratı çok yerseniz karbonhidrat, şeker, unlu
Bu
Hmm, evet.
mamuller kötü duygudan uzaklaştırıyor sizi.
evet, bir an için mutlu ediyor.
Yani o an için uzaklaştırıyor ama aşırı yasak da iyi bir şey değil. Onu da söylemek lazım yani.
Tabii, tabii.
Yani onu da arada bir arada bir yemek lazım.
Başka yerlerden.